Tarih sadece olayların, insanların değil, mekanların da hikayesidir. Olup biteni gelecek kuşaklar da bilsin diye sayfalarında saklayan bir kitap gibi mekanlar da zaferleri, sevinçleri, yenilgi ve acıları belleğinde saklar. Aradan yüz yıldan fazla zaman geçse de Allahu Ekber dağlarında fedakar Mehmetçiğin cesaretini, mücadelesini hissedersiniz. O yüzden ki İstiklal Marşı şairi onlar için "Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın" demiştir. Bakü açıklarındaki Nargin Adası bugün bir sönük fener ve birkaç virane yapıdan çok daha fazlasını anlatıyor ziyaretçilerine. bin dokuz yüz on beşten bugüne zulme boyun eğmeyenlerle, zulme seyirci kalmayanların hikayesini saklıyor belleğinde.
Bu gün də Narginə ayaq basanda sən hiss edirsən ki, bir məzarlığa gəlmisən.
Evet.
O məzarlıq hissi hələ də e, Narginin, Narginə hopmuş vəziyyətdədir.
Sarıkamış Muharebesi'nin ardından Ruslara esir düşen Türk askerleri için bin dokuz yüz on beş yılının Ocak ayında çileli bir yolculuk başladı.
İnsanların üst üste yığıldığı, günlerce aç bırakıldığı, salgın hastalıkların büyük bir hızla yayıldığı bu çileli yolculukta binlerce Türk askeri şehit oldu. Esirleri taşıyan trenler Bakü'ye geldi ve esir askerler Nargin Adası'na yerleştirildi. Sağ kalıp adaya ulaşanlar için yeni bir hayat mücadelesi başladı. Adada temiz su kaynağı yoktu. Günümüze kalıntıları ulaşan, subaylar için inşa edilmiş birkaç bina dışında esirler için yapılmış kırk civarı baraka bulunuyordu. Her bir barakaya yaklaşık dört yüz insan yerleştiriliyordu. Doğru düzgün yemek verilmiyor, hasta esirlerle görece sağlıklı olan askerler aynı barakalarda yan yana kalıyor, salgın hastalıklar büyük bir hızla yayılıyordu. Türk savaş tutsakları bu koşullarda taş parçalarını yastık yaparak uyumaya çalışıyor, hayatta kalabilmek için direniyordu.
Onların e, yaşayış şəraiti, saxlanma şəraiti, həddindən artıq e, kötü koşullar vardı orada və ən e, ürək dağlayan hadisələrdən biri də e, Nargində erməni e, siz, e, o hapishanədə e, yəni erməni qardiyanların olması idi.
Gardiyan.
E, Çar Rusiyası bilərəkdən o qardiyanların erməni olmasını bilərəkdən e, buna getmişdi və əsas məqsəd o idi ki, türkləri orada daha çox incitmək, onları daha çox öldürmək. Və burada xüsusi bir e, fəallıq hiss olunur ki, e, erməni qardiyanların orada törətdiyi cinayətlər haqqında mənbələrdə e, çoxlu qeydlər var. E, Nargin Türkün məqbəridir. Orada təxminən on minə yaxın türk əskəri acından, susundan, e, müxtəlif xəstəliklərə, yoluxucu xəstəliklərə düçar olaraq həyata gözünü yumubdur.
on dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren Ermeniler, Vilayeti Sitte diye isimlendirilen İmparatorluğun Doğu Anadolu topraklarında bağımsız bir devlet kurmak için silahlandı. Birçok Türk Müslüman şehrinde katliamlara girişti. Rusya Ermenilerin ayrılıkçı terör eylemlerine ilk günden itibaren destek verdi. Çarlık bununla da yetinmedi, ciddi bir Ermeni nüfusu Kafkaslara yerleştirdi. Bunu buradaki Türk Müslüman çoğunluğu baskı altına almanın bir aracı olarak kullandı.
bin dokuz yüz on beş başlarında Ermeni gardiyanlar Nargin Adası'nda Müslüman esirlere zulmederken aynı anda Rus işgali altındaki Kars, Ardahan ve Çıldır gibi şehirlerde silahlı Ermeni çeteler Müslüman ahaliye eziyet ediyordu. Erkeklerin çoğu öldürülüyor, yaşlılar, kadın ve çocuklar göçe zorlanıyordu. Bütün Kafkas şehirleri Ermeni-Rus zulmünden kaçıp gelmiş çaresiz insanlar, yatacak yere bir lokmaya muhtaç kalmış kadınlar ve çocuklarla doluydu. Bu manzaraya Azerbaycan halkı kayıtsız kalmadı. Gazetelerde her gün göçmenlerin çaresizliğini, Nargin'deki zulmü anlatan haberler yapıldı, yazılar yazıldı. Müslüman Hayriye Cemiyeti bu insanlara yardım edebilmek için harekete geçti. Tiflis'te bulunan Çarlık Kafkasya Naipliğinden gerekli izinler alındı. Hem göçmenler için hem Nargin esirlerine yapılacak yardımları organize edebilmek için bir komite oluşturulması kararı alındı. Komiteye Kardeş Kömeği, yani Kardeş Yardımı adı verildi. Komitenin başkanlığına Doktor Hüsrev Paşa Bey Sultanov getirildi. Doktor Hüsrev Paşa Bey Sultanov, Odessa Askeri Okulu'nda tıp eğitimi almış bir hekimdi. Hayatını Azerbaycan'ın bağımsızlığına adamıştı. Hem askeri hem sivil alanda her zaman mücadelenin içinde oldu. Kardeş Kömeği Komitesi Başkanı olarak durdurak bilmeden çalıştı. Sultanov, Birinci Dünya Savaşı sonlarında Azerbaycan Milli Devleti'nin kuruluş aşamasında halkına önderlik eden isimlerden biriydi. Kardeş Kömeği Komitesi ilk olarak Nevruz Bayramı'nda sadece bir gün çıkarılacak bir gazete yayınlanmasına karar verdi.
bin dokuz yüz on beş yılının Mart ayında Kardeş Kömeği ismiyle bir gazete yayımlandı. Deniliyor ki aynı gün, yani Nevruz Bayramı'nın üçüncü günü bu gazete çıkacak. Aynı gün asla ve kata hiçbir gazete yayınlanmayacak. Sadece bu Kardeş Kömeği gazetesi yayınlanacak ve bu gazeteden elde edilen bütün gelirler Anadolu'daki harpzedelere harcanacak ve Nargin Adası'nda tutulan savaş esirlerine, Türk esirlere harcanacak. yirmi beş bin ruble para toplanıyor orada. Ama bu sadece gazeteden elde edilen gelir. Çünkü yardım kampanyaları devam ediyordu. Bakü zenginleri ayrıca katkıda bulunmuştu ve yine hanımlar özellikle diyor ki kermesler yapıyorlar, rozetler hazırlıyorlar, böyle atkılar hazırlayarak satıyorlar ve buradan elde edilen gelirleri bu yardım kampanyasına sevk ettiler.
Bakü şehri soydaşlarına yardım için seferberlik halindeydi. yedi Mayıs bin dokuz yüz on beş günü Kardeş Kömeği Günü ilan edildi. İsmailiye binası başta olmak üzere şehrin birçok noktasında etkinlikler düzenlendi, bağış kampanyaları yapıldı.
Burası yedi Mayıs bin dokuz yüz on beş günü Kardeş Kömeği Günü'ne şahitlik etti.
Evet, evet.
Burada çok önemli faaliyetlerde bulunuldu. Sizin o döneme dair izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Evet. Tabii hocam, sizin vurguladığınız yedi Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihi e, Kardeş Kömeği Günü olarak e, çok önemli bir tarihi bir gün. Hem de bu yardımlar için özellikle e, gönderilen yardımlar, bildiğiniz gibi Kars ve Erzurum, özellikle özellikle Kars'a çok ciddi yardımlar gönderiliyor.
Hı hı. Evet.
Burada e, çok önemli programlar düzenleniyor.
Evet.
Toplanan paralar bildiğiniz gibi Anadolu'ya gönderiliyor. Tiyatrolar, kermesler, çeşitli e, faaliyetler, programlar düzenleniyor. Ama şunu da vurgulamamız gerekiyor ki İsmailiye binasında veya Azerbaycan'da kardeş kömeği dediğimiz faaliyetler sadece esirlerle ilgili değil. Ee, Azerbaycan'da insanlar e, Osmanlı Devleti'nin bir savaş içerisinde olduğunun bilincinde, farkında ve ona yardımda bulunmak için e, bir inisiyatif almış e, oluyorlar. Ve işin ilginç tarafı şu ki Azerbaycan'ın o dönemde siyasi olarak bağlı olduğu Rusya'da tam Osmanlı'nın karşısında, yani düşmanı.
Rakibi. Doğru.
Buna rağmen e, Azerbaycan Türkleri kardeş Türkiye'ye, kardeş Osmanlı Devleti'ne yardımlarda bulunmak üzere e, bu tür faaliyetlerde bulunuyorlar.
Evet.
Bu çok değerli, çok kıymetli.
Anadolu'nun Kafkasya'ya açılan kapısı olan Kars şehri bin altmış dört yılında Sultan Alparslan tarafından fethedildi ve Türk toprağı oldu. Sonrasında Saltuklular, Karakoyunlular, Akkoyunlular gibi Türk devletlerinin egemenliği altında yaşadı. Zaman zaman işgaller, yağmalar gördü. bin beş yüz otuz dörtte Kanuni Sultan Süleyman zamanında Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetine girdi.
Bugün şehrin simgelerinden olan Kars Kalesi, Saltuklu Sultanı Melik İzzettin tarafından bin yüz elli iki yılında yaptırıldı. Timur tarafından yıkılan kale, bin beş yüz yetmiş dokuz yılında üçüncü Murad'ın emriyle yeniden inşa edildi. Osmanlı-Rus savaşları sırasında birçok kez el değiştiren şehir, doksan üç Harbi olarak bilinen bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Rusya'ya bırakıldı. Kardeş Kömeği Komitesi Başkanı Hüsrev Paşa Bey Sultanov, Mart bin dokuz yüz on beşte Rus işgali altında olan Kars'a geldi. Amacı, Ermenilerin Kars ve çevresinde gerçekleştirdikleri katliamlarda evsiz, yurtsuz kalan Müslüman Türklere yapılacak yardımları organize etmekti. Bütün çabalar gidilmedik köy kasaba bırakmamak, yardıma muhtaç, zor durumda olan her soydaşa ulaşmak içindi. Kardeş Kömeği Komitesi bir yandan Anadolu'daki Türklere yardım eli uzatmaya çalışırken, diğer yandan Nargin Adası'ndaki zulmün sonlandırılması için çabalarını sürdürdü. Azerbaycanlı aydınlar adadaki insanlık dışı koşulları her fırsatta gündeme getirdi. Tiflis ve Petersburg üzerinde baskı oluşturmaya çalıştı. Rus yönetimi eleştiri ve suçlamalara bir propaganda filmi yayınlayarak cevap verdi.
Güya orada esirlere çok iyi muamele ediyorlar. Onlar orada spor yapıyor, orada orada e, müzik, halay çekiyorlar falan.
Halay çekiyorlar.
Ama onları dikkatle izlediğimiz zaman esirlere verilen yemeklerin e, propaganda amaçlı film çekmek için e, oraya onlara verildikleri ve onlar yemeye başladığı zaman da onları e, sırtından böyle birisi geri çekmeye çalışıyor, yani yemesin diye.
Evet. Hı hı.
Ama esir mektupları Osmanlı arşivinde, Kızılay'da, Kızılay arşivinde bulunan esir mektupları, özellikle e, Rusların orada hastane kayıtları, hastanede orada bulunan Nargin Adası'nda bulunan hastanedeki hekimlerin e, raporları, e, ölü sayısı, yani düşünün bazen e, bir ayın içerisinde beş yüzün üzerinde esirin öldüğüne dair Kayıtlar var.
Evet.
Bazen günlerce yemek yemedikleri, esirlerin yemek bulamadıkları ortada. Hatta hastane kayıtlarında, raporlarında diyorlar ki işte e, koku o kadar böyle antisanitar, yani böyle sağlıksız koşullar oluşmuş ki işte sözle ifade etmek mümkün değil.
Rus yönetimi propaganda filmleriyle gerçeği örtmeye çalışsa da adada koşullar her geçen gün daha da kötüye gitti. Birçok esir asker bu ağır koşullara daha fazla dayanamadı ve şehit oldu. Adadaki Rus subaylar ve Ermeni askerler Osmanlı askerlerinin naaşlarına bile zalimce davranmaktan geri durmadı. Belki bir gün bizim de ebedi mekanımız olması pek de ihtimalden uzak olmayan adanın kuzey ucuna doğru bir gezinti yapmaya gittik. Orada açık bulunan bir çukura doğru yürüdük. Çukur henüz yarı yarıya doluydu. Çukura atılmış ölülerin üzerlerine kalın bir tabaka kireç serpildiği için ölüleri saymak mümkün değildi. Buradan koğuşa gelince bizden kıdemli olan erlerle konuştuk. Çukurların ellişer kişi için kazıldığını, her gün ölenlerin balık istifi bu çukura koyulduğunu, elli kişi olunca çukuru kapatıp yakın bir yerde yeni bir çukur açıldığını söylediler. Adadan yükselen feryatlara karşı Bakü halkı kadınıyla erkeğiyle, genci talebesiyle teyakkuz halindeydi. Birçok kurum ve dernek İsmailiye binasında kardeşlerinin yarasına merhem olmanın yollarını arıyordu. Müslüman Hayriye Cemiyeti, Çarlık nezdindeki girişimleri sonucu Nargin esirlerinin hamiliğini üstlendi. Haftada bir gün adaya ziyaret izni alındı. Bakü halkı da bu izin günlerinde esirlerin ihtiyaçlarını gidermek için seferber oldu.
Bütün yardım kampaniyasının təməl prinsipləri İsmailiyyədə qoyulmuşdu. Çünki Bakı Müsəlman Xeyriyyə Cəmiyyətinin əsas ofisi kimi fəaliyyət göstərirdi İsmailiyyə və bütün planlar demək olar ki, orada cızılmışdı ki, onlar hansı yolla, hansı vasitələrlə yardım edəcəklər. Amma Təzəpir məscidi də həmin prosesdə xüsusi fəallıq göstərirdi. Çünki sadə insanların üz tuta biləcəyi yer Təzəpir məscidi idi və onlar əllərindən gələn öz yardımlarını bu məscidə gətirirdilər. Təbii ki, yardımlar müxtəlif şəxslər vasitəsilə Nargin adasına çatdırılırdı. Bu bəzən qanuni olurdu, bəzən Bakı müsəlmanları bu yardımları çatdırmaq üçün müxtəlif yollar tapırdılar. Hətta o adaya gizli yolla gedib o yardımları verən insanlar da var tarixdə. Və tarixdə mən bir sizə bir qadın haqqında danışmaq istəyirəm. Ee, Bakı milyonçularından İsrafil bəy Hacı, Hacıyevin həyat yoldaşı Sona xanım e, bu yardımların e, türk əsirlərinə çatdırılmasında xüsusi fədakarlıq göstərir.
Hı. İnas Cemiyeti Başkanı mıydı o?
O, e, Bakı Müsəlman Xeyriyyə Cəmiyyətinin qadın qanadının rəhbəri idi. Sona xanımın e, özəl bir təknəsi vardı və o təknəyə topladığı yardımları e, rahat yolla e, Nargindəki türk əsirlərinə çatdırırdı. Bəzən bu e, yardımlar e, palpaltardan ibarət olurdu, giysilərdən yəni ibarət olurdu. Hətta e, o e, onun e, əsirlərə pul, yəni para verdiyinə dair də bir bilgilər gəlmişdi.
Kardeş Kömeği Komitesi, Nargin esirlerinin ıstıraplarını dindirmek için tüm Azerbaycan halkını seferber ederken, Anadolu'da Rus esareti altındaki soydaşlarını da unutmuyordu. Ahmet Cevat, Kardeş Kömeği Başkan Yardımcısı olarak Kars, Ardahan ve Acara bölgesindeki yardım faaliyetlerini yürütüyor, bir yandan da bölgede olan gelişmeleri, Müslüman Türklerin çektiği sıkıntıları gün be gün Bakü gazetelerine iletiyordu. Ahmet Cevat hem büyük bir şair hem de kendini adamış bir dava adamı olarak Türk dünyasında derin izler bırakmış bir bayrak isimdi. bin sekiz yüz doksan ikide Gence'ye bağlı Şemkir ilçesi Seyfali köyünde doğan şair, yoğun bir tahsil döneminden sonra Türk ve Fars dilleri öğretmeni unvanını aldı. İlk gençliğinden itibaren Türk dünyasıyla derin bir gönül bağı kurdu. Henüz yirmi yaşında Kafkas Gönüllü Birliği'ne yazılarak Balkan Savaşı'na katıldı. Bulgar ordusuna karşı Osmanlı saflarında çarpıştı. Birinci Dünya Savaşı'nda ise cephe gerisinde savaştan etkilenen sivil Müslümanlara yardım etmek için çırpınan bir neferdi. Azerbaycan Milli Marşı'nın sözlerinin yazarı olan Ahmet Cevat, Türkiye'ye olan sevgisi ve tutkusuyla da biliniyordu. Şairin Çırpınırdım Karadeniz şiiri ve bu şiirin bestesi Türkiye'de kuşaktan kuşağa aktarıldı, her zaman coşkuyla söylendi, dinlendi.
Çırpınırdım Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.
Azerbaycan Milli Marşı ile e, Çırpınırdın Karadeniz'i birlikte düşündüğümüzde aynı zamanda e, bu milli ruhun temelleri açısından Ahmet Cevat'la Mehmet Akif Ersoy arasında da bir ruh ikizliği görüyoruz.
Kesinlikle.
İkisi de sadece İstiklal Marşı şairi değil. Yani yarışmalarla şiir seçkisinin ötesinde o hali yaşayarak, hissederek, o halin hal dilini yazılara, şiire, e, dörtlüklere dökerek ortaya koymuş insanlardır. Bunlar tavır insanı, yaşam pratiğiyle e, teorileri birbirleriyle örtüşmüş insanlar oldukları için böyledir.
bin dokuz yüz on beş yılı hem Doğu Anadolu'da hem Kafkasya'da büyük badirelerle geçti. Bir sonraki yıl bir öncekinin yaraları sarılmadan yeni badireleri de beraberinde getirdi. Sarıkamış Muharebesi'nden sonra Osmanlı üçüncü Ordusu gücünü büyük ölçüde yitirdi. Rus birlikleri Kars'tan batıya ve güneye doğru ilerleyerek birçok Türk şehrini işgal etti. Azerbaycan halkının bütün çabasına rağmen Nargin Adası'nda Türk esirlerin ıstırabı bir türlü dinmedi. Her türlü zorluğa rağmen Azerbaycan halkı Türk kardeşlerinin yanında olmaktan vazgeçmedi. Kardeş Kömeği faaliyetlerini ara vermeden sürdürdü.